Dostlar merhabalar, ben Deniz Ogi Bey. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, afiyet olsun inşallah. Efendim bugün normalde ben başka bir video yayınlayacaktım. Fakat son anda böyle değişik bir haber aldık. Efendim sonunda PlayStation tarafından PlayStation 5'in içinin dışının bir olduğu bir video, yani bir teardown videosu yayınlandı. Şimdi sizlerle beraber bunu izleyeceğiz. Evet biliyorum saçım kesildi, artık tamamen 15 yaşındaki gerçek formuma <laughs> dönmüş oldum. Şimdi gelin beraber bunu izleyelim. Ben olabildiğince size yani videoyu izlerken bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Anlatamazsam da beni mazur görün. Üstüne de biraz bakacağız. Bu video böyle bir şey olacak. Gelin başlayalım. Hı. Bunu diyor evde denemeyiniz falan filan demişler de yani bunu kim bilir kaç kere açıp kapatacağız yani biz evde cihazı. PlayStation 5 teardown. Oh yeah.
PlayStation 5です。
Bir saniye.
サイズは 幅104ミリ、高 さ
Bu ayrı bir saçmalık zaten. Bir dakika şimdi burada durdurup bir şey söyleyeceğim. Abicim neden Japonca çekiyorsunuz videoyu? Yani tamam bak burada mühendisi diyorsun yani. Hani Mechanical Design işte departmanındaki abiymiş yani, tamam mı bu? Hardware Design Division yani cihaz tasarım bölümünde de baba niye yani Japonca ya? Allah aşkına var İngilizce bilen birisini yapsaydınız.
サイズ は幅104ミリ、高さ390ミリ、奥行き260ミリと PS4 より一 回り大きくする ことにより、処理能力や静音性の面で飛躍的な性能向上を
PS4'ten daha büyük diyor. Hiç tahmin etmemiştim bunu. Yani. Çok daha sessiz ve performansta da daha şey var, yükseliş var.
フ ロント側に はUSB Type-C ポートとハイスピード USB 対応の Type-A ポート。
USB-C ile USB-A portu var.
リア 側にはスーパースピード USB 対応の Type-A ポートを2 つ、LAN ポート、HDMI ポート、電 源端子を搭載しています。
İki tane USB 3.0 var bizim diyeceğimiz. LAN portu var, HDMI var ve güç kaynağı. Şimdi ben burada durdurup bir şey söyleyeceğim. Mesela şey ilginç. Optik ses çıkışı yok. HDMI'den veriyor sesi. O ilginç bir şey. Mesela PS4'e kıyasla niye böyle bir şey götürmüşler anlamış değilim.
フロント側の2列が吸気口です。
İki tane vent var yanlarda hava almak için. Arkadan da atıyordur yüksek ihtimalle.
リア側 はすべて排気口になります。
Bu arada %90 ihtimalle dik tuttuğunuz zaman daha iyi şey yapacak, performans verecek cihaz.
ケース を外します。縦置きの時はコインネジで固定されています。
Alttaki taban o vidayla tutunuyormuş oraya. Onu çıkardı. İyi, temiz duruyor.
外 したネジはスタンドの中に収納できます。
Keşke aslında... Ha. Orada da saklayabiliyormuşsunuz vidasını.
で、このキャップを固定して おきます。
Ve orayı kapatmak için de çok bak bir şey söyleyeyim, benim gibi ruh hastaları için süper detaylı.
横置 き にするとき はケースを回転させてください。
Ve standı çeviriyormuşsunuz yatay tutmak için.
こ のマークに合わせてベースを差し込んでください。
Ha, onları gördüğünüz yerden oturtuyorsunuz. Arkadan ve yan şekilde duruyor. Maşallah. PS3'ten büyük ya. Ah benim çocuğum, evladım. <laughs>
両側の白いパネルはお客様自身で取り外しが可能です。
Yandaki beyaz paneller kullanıcılar tarafından kaldırılıyormuş.
後ろの角 を持ち上げてスライドすると外せます。
Arkadan şöyle yukarı doğru kaydırıyorsunuz ve çıkıyor. Güzel, temiz çıkıyor en azından.
これも後ろの角を持ち上げてスライドします。
Yani vidasız sökebilmek güzel bir şey. Aynı şekilde ön tarafta çıkıyor. O da çok güzel. Bunu bayağı custom bastım bir şeyler yapılır yani.
ここ に冷却用のファンが内蔵されています。
Soğuma fan oradaymış. Soğuma fan yalnız çok mantıklı.
両側から大量の空気を吸い込みます。
İki taraftan da hava çekebiliyormuş.
PS5 では2箇所にダストキャッチャーを設けました。
İki tane toz yakalayıcısı varmış.
ダストキャッチャーに溜まったホコリは、この2箇所の穴から掃除機で吸い出すこ とが可能です。
O iki delikten tozu çekebilecekmişsiniz.
将来の拡張ストレージ用として
Güzel. Heh.
PCIe 4.0 に対応したM.2 インター フェースを搭載しています。
Depolama alanını arttırmak için M2 interface'li PCI 4.0 girişi var ki bu bildiğiniz yani şey bu arada. Yani normal kullandığımız SSD şu anda ve boyutlarına göre zaten oraya da vidasını sokabiliyorsunuz yani. Bu çok güzel bir şey aslında çünkü en son çıkan haberlere göre biliyorsunuz 825 GB'a gelecekti PlayStation 5. Onun da 684'ü mü ne galiba? 685 mi 655 mi ne, o kadarı kullanılabiliyormuş. Yani şu açıdan güzel. Şimdi şu anda SSD'ler bizim için pahalı olabilir ama yurt dışında yavaş yavaş ucuzlamaya başladılar. Bunda kullanacak, buna takabileceğiniz SSD'ler de ucuzladığı zaman rahatça takabileceksiniz. Nasıl şu anda ben bir PlayStation 3'e bir hard disk takabiliyorsam böyle 100 liralık 200 liralık falan filan. İleride de aslında onun yatırımını yapmışlar güzelce. Xbox tarafında olduğu gibi özel şeye gerek yok. Yani Seagate'in falan filan bilmem nesini almanıza. Normal bilgisayara takabildiğiniz işte PCI 4 ile çalışan M2 interface'li bir SSD'yi takabileceksiniz oraya. Öyle diyor şair.
ここから PlayStation 5を分解していきます。
Şimdi PlayStation 5'i parçalamaya başlıyor. Parçalamaya yalnız değil mi? Allah güvenlik sticker'ını çekti. Hayır! Hayır! Çok kötü oldum şu anda. Ah! Don't! Senpai! Don't do it senpai. Please notice me. Ventler falan baya takmalı yani hani.
ファン を取り外します。
Evet, 4 tane vidasından çıkartıyor fanını da. Fanın ilk önce tabii kapağını çıkardı.
直 径120mm、厚さ 45mm の両面吸気の大型ファンを搭載しています。
120 milimetrelik iki taraflı da alan fan.
ケースを外します。
Güzel. Şimdi yani kasasını çıkartıyor diyeyim. Yani Ben şu an bir İngilizce bilgim sınanıyor ya, böyle hani altyazıdan bakıp. Yalnız şimdi ben bir şey söyleyebilir miyim? Burada beni şey çok rahatsız etti. Çok böyle geçmeli, böyle tık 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 ya bunlar. Ulan hani diyorum biri böyle heyecanlanıp sökerken elinde kalır mı ki acaba diye bir düşünmedim değil. Yani güzel modüler, modüler demeyeyim de aslında yani sökmesi kolay duracak gibi duruyor. Eğer bu adam yapabiliyorsa biz de rahatlıkla sökebiliriz. Yani en azından ilk çıkan cihazlarda bu bir problem diagnose, yani bu işte bir problemi bulmak ve çözebilmek adına böyle çıkarıp açabilmek güzel yani. Ama o tık tıklar beni hep rahatsız etmiştir bugüne kadar.
ウルト ラHD ブルーレイのドライブユニットです。
Ultra işte Blu-ray driver'ımız
ドライブユニットは板 金ケースで完全に覆い、さらに二重のインシュレーターでマウントすることにより、ディスク帯電時の駆動音と振動も低減させています。
drive çalıştırıcı neyse. İki katlık bir insülatör koymuş yani. Bu da şunu yapmak için koymuşlar bunu yani engelleyici diyeyim. Hem sürücünün sesini azaltıyor hem de titreşimini, ki ben yeni daha fark ettim bu ara. PS4 Pro'ya koyduğum zaman ben Avengers'ın diskini falan böyle diye bütün masa titriyor yani. Hoş bir şey eğer dedikleri gibi çalışıyorsa diyeyim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim hemen başlatmadan. Eğer ki PlayStation 4'ünüzde hani abi diski veriyorum almıyor gibi bir sorun varsa şu gördüğünüz şeylerden dolayı olabilir o sorun. Bunlar çünkü diske tutunup da içeri girmesini sağlıyor. Hani aklınızda bulunsun diyeyim ben.
次に Wi-Fi 6と Bluetooth 5.1のアンテナにつながるケーブルを外します。
Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.1 varmış. Wi-Fi antenini söküyor. Hep bu antenler de garip böyle pıtır pıtır diye çıkıyorlar. Vallahi üzülüyorum biraz.
シ ールド板を外します。
Korumayı kaldırıyor üstünden anakartın. Yani şaka bir yana hakikaten çıkarması rahat olacak gibi hissediyorum. Yani düzgün dizayn edilmiş. Yani ben bir PS2 falan açtım, tövbeler olsun ya Rabbi. Yani o da kötü değildi de. Hani böyle değil yani. <laughs> Tabii. Lazeriyle alakalı bir potansiyometresini ayarlamam gerekmişti de. PlayStation 2'nin. PlayStation 1 disklerini okusun diye.
CPU は8コア16スレッドで最 大3.5GHz で駆動します。
İşte 8 çekirdekli 16 threadli 3.5 GHz Ryzen Zen 2 şey var.
GPU は最大 2.23GHz で駆動し、10.3テラフロップスを実現します。
GPU 2.23 GHz 10.3 teraflop. Ben bunlara çok takılmıyorum. Çünkü sayısı yani
メモリー はGDDR6 を8個搭載し、バンド幅は最大で毎秒448GB です。
8 GB GDDR X 6 bellek var. O da ilginç.
ストレージは HDD に代わり、825GB のSSD をオンボードで実装し
820 GB 25'lik SSD'miz bakın orada o kadarcık yani.
カスタムの SSD コントローラーにより、
Ya bu arada bu da çok önemli bir şey. Yani SSD olarak konmasının bir diğer yanı. Yani asıl yani kasa bu halde büyük. Bir de düşünün bunun içinde hard disk olduğunu. Yani kim bilir o hard diski nereye sokuşturacaklardı artık. Yani SSD ile board'un üstünde kurtarabildiği halde yani bu böyle büyük bir cihaz. Hani o da ilginç bir şey. İşte 5.5 GB saniyede okuma hızları falan filan diyor controller'dan.
読み込み 速度は生データの転送速度で 毎秒5.5GB と高速化され、ゲー ムのロード時 間を大幅に短縮 しています。
Ben dediğim gibi yani böyle çok teknik detaylara bizim çok takılmamamız lazım kullanıcı olarak. Sen taktın mı oyunu ne görüyorsun o önemli esas.
PS5 の SoC は小型の台を非常に高いクロックで動作させています。
Yani. I have no fucking idea.
その ため、シリコ ン内の熱密度が非常に高くなり、SoC とヒート
Ne dedi bilmiyorum. Evet. Significant çok fazla ısındığı için diyeyim yani. Silikonla arasında bir sıkıntı olmaması açısından ayrı bir kaplama koymuşlar işlemcinin üstüne.
シンクの間に挟む黄身と呼ば れる熱伝導材の大幅な性能アップが必要でした。
Yanlış anlamadıysam yani.
PS5 では長期で安定した高い 冷却性能を実現するため、この黄 身に液体金 属を採用しました。
Şimdi ben bunu, şimdi bu dediği çok ilginç bir şey, göstersin istiyorum. Şimdi diyor ki PlayStation 5 sıvı metal soğutma kullanıyor diyor. Şimdi ben şunu anlamadım burada. Yani bizim bildiğimiz macun yok mu bu cihazda? Yani sıvı metal mi var soğutsun diye? Uzun süreli dayanır diyor ki yani yalan yok. Hani ben kimsenin şimdi kalkıp da PS4'üne macun attığını bilmiyorum. Hani ama sorun gerekirse ne yap? Yani öyle bir ihtiyaç olacak mı ya da? Hani birinden aldım, aman bir bakayım, aman macun da kurumuş. Hadi bir fıs sıkayım. Benim bana o takıldı bir tek. Ya işlemcinin altında görmediğim için hani bir tek bunu biraz düşünmem gerek. Tam anlamadığım bir nokta bu.
我 々は2年以上前からこの液体金属を採用するための準備をしてきました。
2 yıl üstünde uğraşmışlar bunun. Ve hakikaten sıvı metal yani.
考 えうるあ りとあらゆる試験を実施し、採用に至っています。
Benim korkum bunlar 2 yıl üstüne çalışmışlar. Bundan patlamasın sonra konsol. Hani soğumuyor ki falan gibisinden.
これがPS5 のヒートシンクです。
Ha, PlayStation 5'in heatsink'i orada.
PS3 や PS4 と同じくヒートパイプを使っていますが、形状やエアフローの工夫により、ベーパーチャンバーと同等の性能を実現しました。
Okey. PS3, PS4 gibi bir yine şeyimiz var diyor.
これが定格 350W の
Yani şey çok acayip mesela fan üstte aslında. Arada board var, altta heatsink var bir daha. Hani çok değişik bir dizaynı var konsolun.
Ve ön kısmı da çıkardı.
これが PlayStation 5の全部品です。
Gördüğünüz bütün parçalar PlayStation 5'in parçaları. Bir saniye, hemen ben geri alıp şuna bakmak istiyorum. Şuraya. Şurada galiba kontrol board'u mu diyeyim artık, yani tuşları oradan değiştireceksiniz. Hani biliyorsunuz konsollarda özellikle PS4 Pro'nun bu dandik böyle plastiğimsi tuşları vardı ya. Onları değiştirmek gerekiyordu bazı zamanlarda. Şimdi beni korkutan şu bu cihazla ilgili şu anda bu haliyle ilgili. Çok taktuk gir çık. Hani bakınca ya da abinin artık temiz çıkartmasından mı bilmiyorum. Bana nedense aşırı dayanıklıymış gibi gelmedi. Yani çok ince plastikler. Yani ya da biz eskisine alıştığımız için hep böyle kalıp kalıp çıksın. Hani böyle üstü çıkardım komple, altı çıkardım komple gibi düşündüğümüz için biraz kafam karışık. Bu arada macun var %90 ihtimalle şurada galiba macun. Yanlış görmediysem. Şurada heatsink'in altına yapıştırmışlar yani yine diye görüyorum.
の 全部品です。
Sağ ol güzel Japon abi. Teşekkür ederim ben açıkladığı için bunu. Sağ olsun. Evet, PlayStation 5'in içi böyleydi. Play has no limits but it has limits on pre-ordering PS5 diyelim. Burada başka acaba bir yorumlar falan. Burada ben de 2,5 saattir açık bu video. Ben videosunu çekeceğim diye. Hani bu arada abi Teardown adlı oyun gelmiş ya. Çok komik ya. Hani evet, yani herkesin dediği gibi aslında panels are come off easy. Panels come off easy. They are going to be customizable demiş yani. Rahatlıkla değiştirebilirsiniz diye video bensiz yine başladı. Evet, PlayStation 5'in parçaları böyleydi. Ya ben dediğim gibi şey açısından memnunum. Çıkarması ya da özelleştirmesi kolay gibi gözüküyor. Hatta internette şimdiden böyle fantastik tasarımlar yapmaya ve onların hayallerini kurmaya başlayan arkadaşlar var. Güzel. Hani memnun kaldım. Dediğim gibi macunu gördük sonda. Heatsink'in altında varmış macun. Sıvı metal soğutma sistemi gibi bir şey kullanacağız diyorlar. Isıyı tutmak adına. Umarız orada bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü genellikle böyle çok fantastik yeni teknolojilerde biraz böyle hani ya hani çok da sıvı değilmiş falan hani <laughs> öyle bir şey olsun istemiyorum. Yalan söylemeyeyim ama şu anda güzel gözüküyor. Ben beğendim kesinlikle. Umarım da çıktığı zaman da biz de alırsak kendimiz de açar Bakarız. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta zaten Dostlar Meclisi'nde de eğer daha başka bir şeyler de çıkarsa ortaya yine onlar hakkında hep beraber konuşuruz. Efendim, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu video böyleydi. Sağ olun, var olun. Bütün katılan arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.